Selam arkadaşlar, Profix Elektronik'ten Emre ben. Bugünkü videomuzda e, MacBook Pro A bin beş yüz iki bir cihaza bakacağız. E, müşterimiz yüz yirmi sekiz gigabayt disk kullanıyordu. Bu disk, e, müşterimize yetersiz olduğundan beş yüz gigabaytlık, e, bir kapasite yükseltmemizi istedi. E, özellikle dokuz yüz yetmiş evo Samsung olanı istedi. Şimdi bize göndermesinin asıl sebebi işte yüksek fiyat oranlarından ötürü, e, daha uygun maliyetli, e, çıkması için. Tabi burada dokuz yüz yetmiş evo biraz, e, pahalı bir disk arkadaşlar. Ama tabi performans olarak, e, diğer ürünlere göre daha hızlı. Tabi illa dokuz yüz yetmiş evo almanıza gerek yok. Farklı markalarda, e, alıp kullanabilirsiniz. Bizim yapacağımız işlem, e, şu çeviricimizle, e, bu iki bin on dört bir cihaz. E, bu çeviricimizle iki bin on üç ve iki bin on yedi, e, arasındaki cihazları kapsıyor. Tabi MacBook Pro için konuşmuyorum. E, sadece bu aparat için. MacBook Air'de iki bin on yediye kadar destekler arkadaşlar, e, bu aparat. E, MacBook Pro'larda da, e, iki bin on beşe kadar, e, yine desteği vardır. Şimdi işlemlerimize geçelim. İşlemlerimize başlamadan önce her zamanki gibi bataryayı, e, çıkartıyoruz arkadaşlar ve anakarta zarar vermemek için. E, adaptörümüz de tabi bağlı değil. Şöyle diskimizi takalım. Cihaza montajımızı yapalım arkadaşlar. Tekrar bataryamızı takacağız. Evet, şimdi cihazımızı açalım. Ben kendi diskimden, harici diskimden boot edeceğim. Alt tuşuna basılı tutarak cihazımızı nereden başlatacağımıza karar verelim. Evet. Ben daha önce tabii bu diske, e, kurulum yapmıştım arkadaşlar. Ama yine ben şu an kendi Sierra diskimden başlatacağım.
Buradan diski görüyor mu görmüyor mu? Ee, ona bir bakacağız. Şuradan disk izlencesine girelim arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Evet, gördüğünüz gibi Samsung dokuz yüz yetmiş evo beş yüz gigabayt. Şimdi bu çeviricilerin e, satışlarını biz yapıyoruz. Ben altta da linklerini e, koyacağım arkadaşlar. Ama siz alırken lütfen dokuz yüz yetmiş e, Plus almayın. Evo ya da Pro'sunu alın. Çünkü Plus'larda e, voltaj farklı olduğu için e, istediğiniz kadar uğraşın görmeyecektir diski arkadaşlar. O yüzden Plus almayın. E, bunu da bir dipnot olarak e, söyleyeyim. E, çünkü birçok arkadaş e, satış yaptığımızda hani direkt e, çeviriciden önce S S D'yi alıyor ama Plus alıyor genellikle. E, Plus'lar çalışmaz arkadaşlar. Ben yani şu ana kadar belki en güncel modellerde hiç denemedim ama e, dediğim gibi şu e, bu zamana kadar e, çalışmadı. Çünkü ondaki voltajlar farklı, biraz daha düşük voltaj kullanıyor ürün. O yüzden çalışmayacaktır. Zaten görmeyecektir de. E, burada da bilginiz olsun. Şimdi biz buna beş yüz gigabayt takarak hem kapasiteyi yükseltmiş olduk hem de uygun bir maliyetle, e, uygun ve düşük bir maliyetle, e, cihazın kapasitesini yükselttik. Dediğim gibi o çeviricinin linkini de alta bırakacağım. Videonun altına bırakacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.